İmzalanan ikili güvenlik anlaşması uyarınca 12 bin Amerikan askeri ve NATO askeri personeli Afgan güvenlik güçlerini eğitmeye devam edecek. El-Kaide militanları da hedef alınacak. Anlaşma yeni devlet başkanı Eşref Gani'nin göreve gelmesinden bir gün sonra imzalandı.
به صورت یک دولت مستقل.
Bu anlaşmayı bağımsız bir ülke olarak ülkemizin istikrarı, halkımızın yararı ve refahı için ulusal çıkarlarımızı göz önünde bulundurarak imzaladık.
Anlaşmanın imzalanmasından birkaç gün sonra Taleban'ın Kabil'de Afgan ordusuna ait otobüslere intihar saldırısı düzenlemesi güvenliğin ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Uzman Andrew Wilder.
Security situation is bad and deteriorating.
Kötü olan güvenlik durumu daha da kötüye gidiyor. Yeni hükümetin istikrar getirmesi son derece önemli. Çünkü artık güvenliğin sağlanmasına yoğunlaşılması gerekiyor.
IŞİD militanlarının Suriye ve Irak'taki faaliyetlerini Afganlar da yakından izliyor. Afgan halkı Amerika'nın 2003'te Irak'ı işgal etmesiyle kendi ülkelerindeki çatışmaların gündemden düştüğünü unutmuş görünmüyor. Taleban son aylarda Afganistan'da ciddi kazanımlar elde etti. Taleban'ın yeniden canlanması, kan kaybeden Afgan güvenlik güçlerinin teröristlerle savaşma becerilerinin de sorgulanmasına yol açıyor. Kabil sokaklarındaki savaş yorgunu halksa yabancı askerlerin kalacak olmasından memnun.
Afganistan'ın başa çıkması gereken sorunlar, ekonomi, güvenlik gibi alanlardaki eksiklikleri var. Bu nedenle Amerika ile imzalanan anlaşma bir gereklilikti.
Afganistan'ın geleceği komşularıyla, özellikle de Pakistan'la olan ilişkilerine bağlı. Afganistan'ın Pakistan Büyükelçisi Canan Mozasai.
The new governments.
Afganistan'daki yeni hükümet önceliği teröristleri daha rahat bir şekilde mağlup etmek için gereken çabaları güçlendirip ilerletmeye verecek.
Yeni hükümetin karşı karşıya kaldığı en büyük sorunlardan biri ise zayıf ekonomi. Amerikalı yetkililere göre büyük miktarda yabancı yatırıma rağmen yolsuzluk ve uyuşturucu ticareti canlanıyor. Uzman Andrew Wilder.
Hileli seçim süreci dışında hükümeti geçersiz kılacak en önemli etken, hükümetin maaşları ödeyemez ve sosyal hizmetleri yerine getiremez hale gelmesi olacaktır. Bu durumda ekonomi çöker.
Devlet Başkanı Eşref Gani, Taliban'ı barış görüşmelerine katılmaya çağırdı. Ancak Gani'ye göre bu çağrı bir zayıflık göstergesi olarak algılanmamalı. Batılı ülkeler Afgan güvenlik güçlerine 2017 yılı sonuna kadar mali destek verme taahhüdünde bulunmuştu. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.